Eyvah üç K geldi.
Dans la merde, et qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce.
Toti mi? Bembap.
Dit deuil, car les problèmes ne viennent Qui dit dit monde, dit famine, dit fatigue, dit réveil.
Oo. Eljaber. Kahraman e, şey. Eljaber. Ama Totti. İkon. Of.
Tous les problèmes.
Of. Bir. Bir. R nine geldi. On... Aa, birader bu ne? Birader bu ne? Bak benim yayında kim SharePlay atsa dalgayı kaldırıyor ya. Bu ne? Hayda. Abi kim bana SharePlay atsa on beş milyon kart açıyor ya. Kardeşim güle güle kullan. Vallahi güle güle kullan. Kadro çok iyi zaten de ya R nine'in yanına R nine mum. Ben de inanamıyorum. Nutkum tutuldu. Vallahi açmasam mı acaba, emin misin dedim. Gitti R nine açtı. Vallahi helal olsun. Risk budur.
Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus.